Herkese merhabalar. Her zamanki gibi yine aynı video girişiyle karşınızdayım. Ben böyle kitapları biriktirip biriktirip böyle 4-5 tane olunca oturup okuduklarımı çekmeyi sevdim galiba. Sıraya çok takılmadan daha rahat rahat konuşabiliyorum üzerlerinde. Belki sonra yine eski düzenime dönerim ama şimdilik böyle gidiyorum bakalım. Haydi başlayalım. Bugün yine 5 tane kitabımız var sizinle konuşmak istediğim. Şimdiden izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bahsedeceğim ilk kitabım Cinayet Çiftliği. Hemen böyle iki kitabın arasına sıkıştırıp kolayca okuduğum kitaplardan biri oldu. Bir cinayet romanı isminden anlaşılabileceği gibi bir çiftlikte, taşrada, Almanya'da, yani Almancadan çevrilen bir roman, bir cinayet işleniyor ve geriye dönük bu çözümlenmeye çalışılıyor. Geçmişten gelen aile sırları var. Bazı karışık ilişkiler ağı var. Onlar ortaya çıkmaya başlıyor yavaş yavaş. Kolay okunan, güzel, kafa dağıtacak bir romandı. Arkasında eğer ki bundan sonra inceleyip bakmak isterseniz türün sınırlarını yeniden sınırlayan gibi bayağı iddialı kelimeler gördüm. Maalesef ki ben o kadar özgün ya da şaşırtıcı bir şey olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama dediğim gibi iyi vakit geçirmek için bir cinayet romanı okumak isterseniz tercih edebileceğiniz bir kitaptı. Kötü değildi. Jize'nin bir romanını okudum. Romanını değil tabii ki, bir kitabını okudum. Yamuk Bakmak, Popüler Kültürden Jacques Lacan'a Giriş. Şöyle göstereyim. Şimdi bu bir kurgu dışı kitaplar arasından benim elimde olan, ne zamandır okuyayım diye beklettiğim kitaplardan biriydi arkadaşlar. Güzeldi. Şöyle, entelektüel okuma zevki açısından güzeldi. Konu çeşitliliği fazlaydı. Sinemadan, edebiyattan, tiyatrodan pek çok örnek üzerinden psikanaliz konularına şöyle bir giriş yapıyor. Onlarla karşılaştırıyor. Farklı bakış açıları kazanıyorsunuz. Zaten burada yamuk bakmakla kastedilen şey de bazı doğruların sadece belli bir açıdan bakınca görünebileceği, hep düz bakarsanız aynı şeyi görmeye devam edeceğiniz için kendinizi geliştiremeyecek olduğunuzu söylüyor Jize ve bu anlamda bence çok değişik bakış açıları katabileceğiniz kendinize ilginç bir kitaptı. Ama çok kolay değildi okuması. Parantez içi cümleler çok fazla vardı. O parantez içleri de bazen birer cümleye kadar gidebiliyordu. Yani o cümleleri önce parantezli sonra tekrar dönüp parantezsiz okumam gerekebildi. En son olarak da şunu söyleyebilirim. Eğer ki hani Lacan'a giriş diyor ya, hani bir şey anladın mı, sana sorsam anlatabilir misin falan derseniz maalesef ki işin o sistemli olan kısmını kavrayabilmiş değilim. Belki <laughs> benim kafam basmamıştır bilmiyorum ama dediğim gibi entelektüel okuma keyfi açısından verimli oldu. Söyleyebileceklerim bu kadar kitapla ilgili.
Şimdi okuyup çok beğendiğim bir kitap var sırada. Çok yeni çıktı Jaguar'dan. Hadi Yarın Görüşürüz. William Maxwell. Ve Jaguar bunu çok şık basmış. Göstermek istiyorum size. Şu şekilde sırtla. Kağıt kalitesini falan da çok beğendim. Güzel iş çıkarmışlar. Önce onun için tebrik ederim. Zaten çeviriyi de eyvah ismini unuttum. Çiğdem Erkal İpek'e teslim etmişler. Çok önemli, çok yetkindir. Yerdeniz de dahil pek çok önemli eserin çevirisini yapmıştır. O açıdan da zaten çeviriden yana hiçbir şüphem yoktu. Beni yine yanıltmadı. Gelelim kitabın kendisine. Muhteşemdi. Ben çok beğendim. Aile ilişkilerini o kadar güzel bir şekilde anlatmış ki ajite etmeden duygusal olabilmek çok zor edebiyatta. Hem yalın hem iyi edebiyatı yakalayabilmek çok zor. Ama bir yazar da bunu başarıp karşımıza çıkar zaman gerçekten tadından yenmiyor. Yani hani böyle kitapları çok zor bulabiliyorum bir okur olarak ve bulduğum zaman bunları herkes okusun istiyorum. O yüzden hepinize önermek istiyorum. Çok güzel bir kitap. Bence 2017'de çok fazla yerde de göreceğiz. İyi edebiyattan anlayan herkesin de az çok okursa beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani bazı konularda kitapların iyi ya da kötülüğü elbette tartışabilir. Ama bazı kitaplar oluyor. Ben hani bu evet iyi edebiyat. Seversin sevmezsin başka bir konu. Ama çok ayrı bir şekilde ben tekrar dönüp dönüp hatırlayacağımı düşünüyorum. Bu güzel kitabı özellikle baba oğul ilişkisi, psikolojik tahliller, aile ilişkileri gibi konularda ilginiz varsa okumak için bir bakın, öneririm. Israrla öneririm hem de. Kahvemden bir yudum alayım izninizle. Kolay değil, konuş konuş yoruluyorum. <laughs> Jane Austen, Emma tekrar okuduğum bir kitap oldu. Engin Yayıncılığın kısaltılmış metnini okumuştum seneler öncesinde. İyi ki tam metin olarak okumuşum. Gerçekten tamam üzerinden çok zaman geçtiği için hatırlamıyor olabilirim. Ama bence çok okuma keyfini baltalayan bir şey. Kısaltılmış metin olarak okumak romanları bütün romanlar için geçerli. O yüzden ben de tekrar okuduğum için çok mutluyum. Ben Jane Austen'ı çok severim. Emma çok sevdiğim bir hikayedir. Ayrıca kendisinin de olgunluk dönemi eserlerinden ve en sevdiğim romanım da Emma demişliği var. Sordukları zaman kendisine Emma şanslı olarak doğan bir çocuk bir anlamda, bir anlamda şanssız. Şöyle ki çok küçük yaşta annesini kaybediyor. Kız kardeşi, kendisi, mürebbiyesi ve babası kalıyorlar hayatta. Fakat küçüklüğünden beri hem güzelliği hem tatlılığıyla hep çok sevilmiş, çok fazla sevgi görmüş ve ailesinden gelen bu maddi avantajlarla beraber de hep birazcık ayrıcalıklı bir çocuk olmuş.
Kötü bir niyeti yok ama biraz fazla şımarık olabiliyor zaman zaman. Mürebbiyesi Mrs. Taylor onun üzerine çok fazla düşüyor. Hiçbir zaman onu eleştirmiyor. Böyle büyütülen bir çocuk yani. Bunun verdiği özgüvenle de belli bir yaşa geldiği zaman şöyle bir yeteneğinin olduğunu düşünmeye başlıyor. Çöp çatanlık ve etrafındaki çiftlere bu anlamda bazı yönlendirmeler yapmaya başlıyor. Tabii romana hikaye ilerleyince giren karakterler var. Bu aslında yanlış değerlendirdiği fikirler pek çok insanın da canını sıkacak olaylara sebep olabiliyor. Çok başarılı, çok güzel bir romandı. Ben çok keyif alarak okudum. Jane Austen okumaya başlamadıysanız mesela ben Aşk ve Gurur yerine bu kitapla başlamanız bence daha güzel. Çünkü bu daha keyifli. Benim kişisel görüşüm. Şimdi aslında ben bu kitabı yeni okumadım arkadaşlar. Ben bunu size bugün kitaplarıma şöyle bir bakarken göstermeyi unuttuğumu fark ettim. O yüzden de bugün hazır çok kalabalık bir gösterecek kitaplar listem yokken bunu da aradan çıkarmak istedim. Açıkçası Amy Hempel Hayvan Krallığı'nın Kapısında bir hikaye, öyküler kitabı. İnsanların aslında daha çok karanlık tarafları üzerine yönelmiş Amy Hempel. Psikolojik işte tahlillerden oluşuyor diyebiliriz çok özet olarak konuşmak gerekirse. Ben çeviriden mi yoksa üsluptan mı kaynaklanıyor bilmiyorum bu durum. Fakat birazcık kuru buldum. İki kelimelik, üç kelimelik cümlelerden oluşan kesik kesik öyküleri ben sevmiyorum. Roman da olsa yine sevmiyorum. Bu tarzı sevmiyorum yani. İlk paylaştığımda Instagram'da bir arkadaşımız bunun çeviriden kaynaklandığını söylemişti. Çeviride biraz problem var demişti. Başka bir çevirisini görüp karşılaştırmadığım için maalesef ki bu konuda bir yorum yapamıyorum ama kitap hakkında genel fikrim bu. Bu kadar söyleyebilirim. <clears throat> Şimdi geldik son kitabımıza. O da pek sevgili Harry Potter ve Zümrüdüanka Yoldaşlığı 5. kitap. Aynen öyle ve serinin en kalın da kitabı 900 sayfa kadar. Ben böyle birazcık bunu yine aralarda aralarda okudum arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim size. Galiba serinin bugüne kadar okuduğum, bugüne kadar dedim yani ilk 4 kitabı katarak söylüyorum. En gergin, yani olaylar açısından en gergin kitabı buydu. Harry'nin hayatında çok ters giden şeyler olmaya başlıyor. Hogwarts'ta işler çok karışık. Sihir Bakanlığı neredeyse yönetime el koymuş. Hani bayağı kayyum atanmış falan yani Hogwarts'a. O açıdan da işler karışık. Mahkemeler işte bir yandan kurulan gizli dernekler, örgütler öbür tarafta. Bayağı artık bu çocuk kitabı olmaktan tamamen çıkmış durumda yani 5. kitapla beraber. Artık Harry Potter bir çocuk kitabı diyemeyiz.
Hatta belli bir yaşa gelmek lazım. Bence çok daha keyif alarak okumak için lise minimum. Yani bundan önceki kitaplar için değil ama 5. kitap için bunu söyleyebilirim. Rowling de kendi geliştirmiş, hikaye oturmuş, karakterler gelişmiş. Fakat dediğim gibi olaylar açısından en gergin kitaptı benim okuduğum, sık sık sinirlendiğim. Ama tabii ki bu olumsuz bir şey değil bu söylediğim şeyler. Okuma hızımı ya da okuma heyecanımı hiçbir şekilde baltalamadı. Bunları söyleyebilirim. Seri bittikten sonra zaten genel bir yorumlamaya gideceğiz hep beraberce. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve benimle yorum ve görüşlerinizi paylaşmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.